Holosun H S dört yüz üç paket açımı. Kullanım kılavuzu, nem alıcı, temizleme bezi, alyan anahtarı, alçak ayak. Evet. Orijinal Holosun H S dört yüz üç A iki M O A L E D. Şimdi çalıştıralım. Pili diğer bildiğimiz Red Dot'lardan farklı olarak ayağın altında. Bir pil elli bin saat gidiyor. Açma kapama düğmesi yok. Kendisi otomatik olarak kapanıyor. sekiz saat hareketsiz kaldığında tekrar açmak için pili hareket ettirmek yeterli oluyor.
Sal, sallayınca oluyor mu yani?
Açılıyor. Evet. Heh, pili çıkaramadık. Çok derine gitmiş. Evet, onu da çıkardık. Şimdi açalım. Ayağı çıkartacağız. Pil yerine ulaşacağız. Aimpoint'e rakip bir firma. Çok iddialılar. Fiyatlar da o Aimpoint'in üçte biri, dörtte biri fiyatına gayet tatminkar neticeler veren bir Red Dot. Daha gelişmiş modelleri de var. Biz bunu hem
Yumurta getirdin mi?
denemelik olsun diye hem de bir görmek için en ucuzundan aldık. Aynı zamanda su geçirmiyor. yüz, yüz metre derinliğe kadar su geçirmezlik özelliği var. Suyun altında da çalışabiliyor. Şurada pil yeri. Burayı açıyoruz. Pil Bayağı bildiğimiz C R üç otuz iki yirmi otuz iki pili yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. İstersek yüksek ayak, istersek alçak ayak takabiliriz. Benim tercihim alçak ayak. Yüksek ayak biraz daha yüze zor geliyor. Taktik tüfeklerde veya taktik markalarda kullanılabilir. Ama normal tüfeklerde alçak ayak yeterli. Bunları, vidaları tekrar yerine oturtuyoruz. Dikkatli bir şekilde.
Çay soğuyor, su için. Şeker mi yapmışlar?
Çapraz takıyoruz ki yerine tam otursun.
Ya da o ne ne ne.
Kayma olmasın. İyice sıkalım. Tekrardan takıldı mı kaymasın.
Zaten aç'a da bak.
Açacağım şimdi. İyice netleştirelim bir. Tekrardan kaymayacak şekilde.
Öteki tane sekiz lira.
Yoksa tüfeğe monte ettikten sonra bu vidalar gevşerse atışta sıkıntı olur.
Ben buna horoz olsun da belli olsun diye ondan sonra taksi mi dört lira bura?
Bir atış bir atış tutmaz.
Kaç lira veriyor?
Evet, yeterli.
Yedi lira mı?
Şu anda açtık.
Valla bunu sana götüreyim dört lira verir. Sekiz lira verir. Dört lira verir.
Elini çekersen.
Yani abi bunu alırsın diyorum.
Artı tuşuyla ışığın şiddetini artırıyoruz. Eksi tuşuyla azaltabiliyoruz.
Kapan, kapandı.
Azaldı mı? Kapandı. Tekrar artıya basarak ışığın şiddetini artırabiliyoruz. iki M O A e, noktanın çapı. E, gayet başarılı bir ürün. E, en azından piyasada ucuz, kaliteli bir marka olmuş oluyor. Bakalım kullandıkça neticeleri hem kullanırken hem kullandıkça tekrardan video çeker gösteririz. Teşekkürler.